Arkadaşlar merhabalar. Tavukların Dünyası kanalından kucak dolusu selam ve sevgilerle. Videoya hoş geldiniz. Bugün evdeki bu Serama civcivlerimizi, yarkalar diyelim artık. Horozumuz artık ötmeye başladı biliyorsunuz malum. Çok ince gıyır gıyır ötüyor. İki buçuk aylık oldular. Ee, tabii mazisi biraz kümeste ölümler yaşadık. Çok soğuklar olmuştu. O zaman eve getirmiştik. E, bugün artık onları yavaş yavaş yeni yerlerine, kümese götüreceğim. Ee, şimdi onları taşıyorum. Şöyle kartona koyacağım. Kümese götüreceğim arkadaşlar. Hep beraber bakalım ne yapacaklar. Evet arkadaşlar, getirdik bakalım. Hadi bak, hadi bakayım. Hadi bakayım çıkın. Heh. Heh. Aferin. Aferin benim kuzularıma. Siz nereye geldiniz ya? Bunlara böyle ekstra bu şeyde koydum arkadaşlar. Ben bunu kurt tavuklara koyuyordum. Olur da tünekte uyumazlarsa girip onun içine uyusunlar diye bakacağız bugün. Nasıl yapıyorlar? Karşıda bir tünekleri var. Camları var. Bu tarafta cam var. Her türlü aydınlık geliyor. Şimdi onların yemlerini, sularını bir getireyim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar. Aa, hemen başladı. Buraların ağası benim dedi. Bunlar kim dedi. Halbuki onun evlatları. Haberi yok evlatlarının geldiğinden. Külambeylik taslıyor bize burada. Evet. Tamam sensin. Sensin. Baba sensin. Tamam. Evet. Bakalım ne yapıyorlar. Yemlerini, sularını da koydum. Şöyle. Kuzular yapıyorsunuz siz ya. Siz yapıyorsunuz. Nereye geldiniz? O babanız öten. Tanıdınız mı onun sesini? He? Tanıdınız mı onun sesini? Evet. Evet. Yemi deşelemişler hemen. Evet arkadaşlar. Bunları artık buraya aldık. İnşallah bakalım. Hayırlısı olur. Hadi bakalım. Şöyle gelmişken bıldırcınlarımıza da bir bakalım. Evet, kanalı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa beş artı bir bıldırcınlarımız, Japon bıldırcınlarımız. Normalde onların kafesi burası. Onun içi biraz karanlık oluyor. Şu iki tarafa, buraya ve karşı tarafa, şu bölüme cam yapacağım arkadaşlar. Aydınlık olsun diye. O zamana kadar onları da şimdilik buraya koydum. Burada da onların bir camı var. Evet.
Böyle. Bunlar da bu şekilde devam ediyorlar. Vay maşallah. Maşallah benim oğluma. Maşallah benim paşama. Hadi bir daha bir öt bakayım. Hadi oğlum bakayım. Aferin. Aferin benim tosunuma. <laughs> Evet. Bu e, Habeş Fizan kırması yarkalarımızdan iki tanesi horozdu. Onları vermiştik biliyorsunuz. Bir arkadaşımıza hediye etmiştik. Üç tane tavuk. Bir cüce koşin horozumuz hala mevcut. Tabi ilerleyen zamanlarda bunları da elimizden çıkaracağız. Ee, önümüzdeki pazartesi, salı e, kuluçka makinesindeki yumurtalardan çıkım bekliyorum. Onlar çıktıktan sonra da artık izleyeceğimiz seyir belli olacak. Ee, aksi takdirde şu anda üç seramam da yumurtluyor. Onların yumurtalarını da biriktiriyorum. on beş on altı yumurtam oldu. Ee, seramayla devam edeceğiz yoksa. Ee, bir bakalım hele kuluçka makinesinden sultan ve ispençlerden ne çıkacak. Hayırlısı olsun. Evet. <clears throat> Bir geçiş dönemindeyiz şu anda. Kümesimizde fazla canlılık, fazla hayvan ırkı yok ama e, en kısa zamanda bunu toparlayacağız. Bunun için yani önümüzdeki bahara e, yetişkin dört beş aylık olacak şekilde şu anda ayarlıyorum arkadaşlar hepsini. E, şimdi çıkacak olan civcivler. Daha sonra da gene baktım onlar az geliyor. Seramalardan takviye yapacağım bir daha kuluçka makinesine. İnşallah e, devam eder. Ya benim şeyim aslında ben tek ırk serama üzerine gitmek istiyordum. E, fakat Türkiye'den e, getirmeyi başarabilince yumurtaları, onları kuluçka makinesine koyduk. E, Sultan ve ispenç ırklarımızı e, gerçekten beslemeyi çok istiyorum burada. İnşallah hayırlısı olur. Bir de e, dün başıma bir iş geldi arkadaşlar. Şu benim çatının üzerinde bakın bu ziftli gibi şeylerden var. Onun altında da naylon var. Gelincikler var arkadaşlar burada. Gelincik gelmiş onun bir köşesini parçalamış oradan. Naylonu falan yırtmış. Oradan da e, şey girmiş içeri. Su. E, bugün onu tamir ettim. Ondan sonra bugün bayağı çalıştım yani. Civcivleri koyacaktım. Bir baktım ki oraya su damlamış biraz. Allah Allah. E, hafif e, o suntanın üzeri ıslanmış. Islanınca hemen burayı bir tamir ettim. E, komple yeniden başka bir naylon da serdim üzerine. E, şu anda suyu da döktüm üzerine, denedim. Herhangi bir su geçirmesi yapmıyor.
Yoksa normalde böyle bir şeyimiz yoktu yani. Ama hallettik. Kümesimiz ısı yalıtımlı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de kümes videolarımda yapımında anlatmıştım. Ee, bu tahta dıştan, içi de tahta, ortalarında üç santimlik şrapor e, köpükler var. Yani bu bayağı kalın yani görüyorsunuz şöyle. Evet, bu şunun ortası tahta, tahta ve ortası şropor köpük. Evet, kuzularımız orada duruyor. Alışacaklar yavaş yavaş inşallah onlar da. Ee, kendi anneleri de burada, babaları da burada. Evet, oradan da onlar şurada karşıda tünekleyecekler. Bunlar da bu taraftan onlara bakacaklar. Hadi bakalım inşallah hayırlı olsun diyoruz bunlara da. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, şimdilik vedalaşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olurlarsa çok sevinirim. Videolara beğeni ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.